Merhaba Oyun Büyücü.com takipçileri. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yanlış söyledim. Uberstrike oynuyorum. Yine bilmediğim bölümle karşınızdayım. Evet, buraya çıkıyorduk. Snipe yapmak için canımız da az kalmıştı. Neyse oraya çıkınca alırız. Aa, <laughs> düşmüyormuşuz. Snipe yapacaktık. Yeni silah almıştık. Pelox var. Onu alalım isterseniz. Nerede? Nerede ya Pelox? Böyle geçerken gözüktü ama. Neyse. Nerede bizim silah? Bakmayın arkadaşlar, görüyorsunuz. Görmüyormuş. Aha, o bizden. Vay, oraya nereden çıktı? Vay vay, bak kolay yolu varmış. Neyse gideriz oraya da. Biz bir ona gidip buradan almaya çalışalım da. Adamın aslında sesimizi duyuyor olması lazım. Aha geçtik. Buralarda düşüyormuş. Geldik zaten. Bu tarafta mı adam? Ya abi ben burada düşersem artık. Hayır! Ölmek istiyorum. Öldük. <laughs> Çok güzel yatıyoruz. Oy. Oraya eleman nereden gitti? Şimdi orası nerede? Orası nerede? İyi fikir. Şuradan olmalı. Bu ne şey yarıyor? Bununla mı gitti acaba o herif ya? Yok yok. Orası. Buralarda çok tehlikeli ya. Bak orada birisi var mesela. <laughs> Üf, devam ediyoruz saçmalıklara. Şu sanırım. Sarmaşık helikopter. Şöyle gidecek, direkt gideceğiz diye düşünüyorum. O adam olmasa gerek. Hayır değil. Ha, biz şurası bizim yer.
İnşallah yanlış değildir ki oraya bu şey gitmiyor. Ama bu şey oraya gidiyor olabilir. Doğru cevap. <laughs> Birisi yok. Vay vay vay, süper yere geldik. Burada her şeyin mermisi bulunuyor. Bedava mermi olarak düşün. Ha, bu da bunun mermisi. Makine. Orada bir şey gördüm. Bir şey gördüm, mahvetmem. Ben korkuyorum. Sanki buraya birisi geliyormuş gibi bir his var. Birisi geliyor. Nereden geliyor? Neyse biz takılmayalım. Adamlar yine saklı. Bizden. Tespit ediyoruz. Bizden. Ben korkuyorum ya. Birisi. Bu. Hemen biz de gidelim. Alacaktı çünkü bize. Böyle zıplama yeri mi varmış? Buraya geldin, niye atladın şimdi? Sebep? Ben bununla vuracağım. Tespit edelim. Bizden. Şimdi buralarda sniper olmalı. Tespit ediyoruz. Ya burada ya orada. Sniper mı bizden mi? Bizden tespit ettik. Aha burada. Bu adam kaçmış olması gerek. Ben şunu alıp kaçarım buradan. <laughs> Ya yanlış yere düştük. Bu adam olsa gerek.
Ne yapıyor arkasında? Siz miydiniz lan? Sıra sıraya ayak sesleriniz geliyor. Double kill yaptık. Ama yine yeniliyoruz. Adamlar da 7 level, 39 level olarak 7 level en önde. Hadi son bir kill daha. Evet, son bir kill daha. Ha, bir madalyamız var. İyi. Bizim silah da ters duruyormuş he. Dın dın dın. Aa, kaç dakika olmuş? 6 olsa gerek. Bölüm değiştirelim. Çok bu bölümde oynadık. Mı? Monkey Island'a gidelim. Monkey. Ha, bu bölüm iyi arkadaşlar. Tavsiye ederim. Şey gelelim ya şuraya. Bu bölümü özledim. <laughs> Kaç paramız var? 400. Aha, bizim elimizde ne var? Kankalar, yeni silahım var. Gel. Makine yok ki bizde. Neyin kafasını yaşıyor bu? Of. Hemen 68 morlu Night Machine Gun diyeceğim. Alakası yok. Oha, kırmızı lazerli. Tok tok. Tok tok. Tok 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 tok. Ah. Adamın kıyafetine bak, bana bak. Full kıyafetim full. Respawn. Ih. Oh. Ya nasıl geçmiyor oradan mermi? He, ben bu bölümden çıkarım. <laughs> Sevmedim bu bölümü. Bakalım bir şey alabiliyoruz mu? Bizim aldığımız silah sniper değil ki ya. Taramamız lazım. Vay, M4. Böyle de video bitecek. Spotter'dan.
Videoyu bitireyim mi ya? Erken de bitmesin arkadaş. Biraz daha oynayayım, sonra başka çekmeyeceğim zaten. Baş çekmeyeceğim derken bir video daha çekeceğim ama yani Uber Strike değil. Bakın bu bölümü oynamamıştık. Bu bölümü oynayalım. Aa, doldu bu bölümde. Neyse başka bölüm göstereyim o zaman ben de. Bu bölüm. Kendisi küçük bir map'tir. <laughs> Benim size göstereceğim bölüm. Açık iki kişi var. Aslında bölümleri kendim açıp da gösterebilirim. Ama yani savaşalım da. Pardon.
You have taken the lead.
Bu ne la? 23 level. Bunlar bana koyarlar. Ama yine güzel yerde doğduk. Bak şöyle yatalım. Çok ses çıkıyor. Kıpırdamayacağım bu yerde. Şöyle dürbünle bakalım. Uf.
You are tied for the lead.
23 level. İğrenç sniper. Ha, isterseniz size bu bölümü gördünüz diyeceğim ama görmediniz. Görmediğiniz bölümleri şuradan create'e gireyim, buradan göstereyim. Monkey Island'ı gördük. Burayı daha demin gördük. Burayı gördük. Burayı gördük sanırım. Burayı görmedik. Burayı gördük. Burayı görmedik. Görmedik. Allah'ım ya. Size şu Uber Zone'yi göstereyim. Bu bölüm de güzel. Kırmızılardan al. Evet, hiç kimse yok biliyoruz. Böyle bölüm bu da. Geçitler var, böyle girebiliyorsunuz. Tabi benim bölümüme hiç kimsenin gireceğini sanmıyorum. Türklerin bölümü çünkü. Acaba bu oyunda jetpack var mı? <laughs> Jetpack şöyle adamların üstüne uçsa. Böyle bölüm. Böyle arıyorlar da var yani. Böyle geçiyorsunuz. Adam geçiyor şuradan. Şat diye alıyorsunuz. Sonra buradan da <laughs> alıyorsun. Neyse de savaşalım bir.
Dın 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 dın. Acaba bizim bölüm gitti mi? Türklerin bölümünde olmalı. Ha. Deathmatch 5 kişilik. Ay 5'miş. Ne alaka 6 kişilik. Türklerin bölümü. Türk olarak oynuyorum biraz. Türk kardeşlerimizle. Kırmızı olduk hadi. <laughs> 39 level. Ya bu ne ya? Sabis. Benim silahım yok. Heh, buldum. Adamda öyle bir şey var ki. Yani ok atan sniper. Bu Allah pardon arkadaşlar. Bu bölümde böyle bir yere pusacaksınız, bekleyeceksiniz. Ya kamera düşüyor. Gözüküyor. Oh. Bu adamı tanıyoruz mu biz ya? Aha yanlışlıkla headshot vurdum. <laughs> Bir de adam kıpırdıyordu yani. Ah. Oturmaya çalışıyorum ben de. Bu sefer farklı bir yer çekiyorum arkadaşlar videoyu. Kendi odamda. <laughs> Salonda çekiyordum hep. Uçalım şöyle. Suyun içinde değiliz. Onun kafasını yaşıyor. Of. Birisi bize çekti. Of. Of. Once. Once. Oha.
You are tied for the lead.
Adam yok, göremedim. Dans. Ta yukarıda kaldı. Hangisi daha mantıklı? Aa, birisi daha gidiyor. Hadi biz çıkalım. Şuraya pusalım bakın şöyle.
You have lost the lead.
Birileri burada pusmuştu, öldürmüştük ayak sesinden ben. Bak mesela burası pro. Ama buraya da adam gelmiyor. Adam tespit etmece oynayalım biraz. Adam vardı orada. Görmüştür bizi, geriye kaçalım.
You are tied for the lead. 5, 4, 3, 2, 1.
Aha 3-3 kalmış. Drop. Ready, ready, you ready. Oh yeah, yeah, come on. 16 dakika olmuş. Ha videoyu kısa bitireceğim diyorum ama bitiremiyorum. Bitirsem bitireceğim ama bitiremiyorum. Arabam şekil önümden çekil. Bizim adamı daha tarz yapalım isterseniz. Şunu takacağım kafasına. Veya şunu, bu pahalıymış, yok olmuyor. Tarz oldu. <laughs> Kafasına bunu alalım çünkü daha tarz yapacağım adamı. Ya videoyu hiç kısa bitirmek istemiyorum. Bak 5 kişilikmiş. Aa 5 kişi varmış. Buraya girelim. Buraya da zaten tek kişiydim, oynayamamıştım. Buraya da göstermiş olayım. Burası. Bize. Bize. Adam varmış. Kanon. Kanonumuz nerede bizim? Hop. Oh. O bizden değil mi ya? Of. Sniper vurdu. Burada sniperlık yere gidebildiğiniz mi süper oluyor arkadaşlar. Yani bayağı her yer sniperlık yer.
İşte bir tane sniper şu an beni vurmaya çalışıyor. Bu adamlar hep bana mı geliyor ya? Ho ho. Kaç kişi dalıyorsunuz?
5, 4, 3, 2, 1. Red team wins.
Ya da ben kafamızı değiştireceğim. Öbür türlü daha taze oldu. <laughs> Niye aldım ya? Video bitsin mi? Mi? Neyse arkadaşlar, kendime çevireyim, biraz konuşalım. Ya yok ya, böyle konuş. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir video. Uberstrike oynuyor gerçekten güzel bir oyun. Çok mapler var. Daha gösteremedim. Mesela şuradan online oynayabiliyorsunuz. Şuraya basıp klan kurabiliyorsunuz. Fiyatı da yazıyor şuraya girdiğinizde. Bu kadar veya şu ikisini de kullanabilirsiniz klan için. Klan kuruyorsunuz. Arkadaşlarınız katılabiliyor. Mesela şuradan online diyor. Ben arkadaşımla online oynamıştım. Sizinle de videosunu çekerim online olarak belki. 22 dakika olmuş yine. Adamı göstereyim size şöyle. Das Game. Baya yapıyor. Neyse bitirelim arkadaşlar. Adamı da göstereyim. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşçakalın.